Bakın arkadaşlar, bizim buradaki amacımız ne siyasidir, ne politiktir, ne de buna benzer bir şeydir. Bizim belediye olarak temel mantalitemiz, temel mantığımız şu: siz değerli kardeşlerimize ve öğrencilerimize neler katabiliriz, neler öğretebiliriz? Çünkü sizler bizim geleceğimizsiniz. Biz bundan esinlenerek projemizin adını da Geleceğimiz Değerlerimizdir adı altında projeyle yola çıktık. Burada her hafta bir ortaokulumuzda ilimizin kanaat önderleri, üniversitedeki çok değerli öğretim görevlileri, sivil toplum kuruluşlarının temsilcileri, onlardan kendi alanında ehil bir insanı getirip sizin işinize yarayacak konularla sizleri buluşturmaktır. Temel amacımız budur. Bakın arkadaşlar, yasalara uyum, kurallara uyum. Bakın bunların hepsini zaten okul müdürümüz başta olmak üzere öğretmenlerimiz, bunların hepsi zaten size anlatıyorlar. Biz de anlatıyorduk. Sınıfa girdiğimiz zaman kimse, hemen hemen hiçbir öğretmen 40 dakika ders yapamaz. Veya hiçbir öğretmen diyemez ben 40 dakika boyunca ders yaparım. Çünkü öğrencinin derste dikkatinin toplanacağı en fazla 15-20 dakikadır. Onun dışında genelde değerler eğitimiyle ilgili şeyler anlatılır. Ama biz dedik ki öğretmenlerimiz anlatır, okul müdürümüz anlatır, kurallardır, yasalardır. Bunu bir de ehil olan insanları, yani kuralları ve yasaların uyulmasında ve uygulanmasında mutfağında olan insanları sizlerle buluşturalım. Temel mantalitemiz arkadaşlar budur. Geçen hafta bir başka okuldaydık. Bu hafta bu okuldayız. O anlamda umarım ve beklentim o, konferansın sonunda hakikaten sizin duygularınızda, düşüncelerinizde ve davranışlarınızda çok ciddi anlamda olumlu yönde, önemli olan odur, olumlu yönde değişiklikler olacağına ben kanaat getiriyorum. Bu anlamda fazla sözü uzatmak istemiyorum. Sizi asıl sözün sahibiyle baş başa bırakmak istiyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Gözlerinizden öpüyorum.
Sevgili gençler, siz de biliyorsunuz ki karşılıklı iletişim böyle soğuk bir şekilde yapılmaz. Karşılıklı iletişim ciddiyetle olmaz. Dolayısıyla ben size doğal bir şekilde burada iletişim kurmaya çalışacağım. Ve dolayısıyla şimdi ben bir fıkrayla başlamak istiyorum. Size anlatacağım güzel şeyler olacak.
Beni güzelce bir dinlemenizi isteyeceğim. Tabii arada sizden de dönütler almak isteyeceğim. Sizler de bana katkı sunabilirsiniz. Hatıralarınızdan, eski yaşanmışlıklarınızdan, hali hazırda yaşamış olduğunuz durumlardan bana örnekler sunabilirsiniz. Bu benim için mutluluk verici olur. Çünkü ben sadece konuşmamış olacağım, sizlerin de konuşmasını sağlamış olacağım. Sevgili gençler, bir gün okuma yazma bilmeyen bir adam okulların birinde Fevzi Şengül İlköğretim Okulu'nda açılmış olan bir okuma yazma kursuna gidiyor. Kurs bir süre devam ediyor, bir ay, iki ay devam ediyor ve kurs sonunda herkes belge alıyor, o arkadaşımız da belge alıyor ve okuma yazma öğrendiğini düşünüyor. Şimdi dikkat edin, fıkranın sonunda bir soru soracağım size. Bu öğrenci, bu kursiyerimiz tabii büyük, yani sizin yaşlarınızda değil. Bu kursiyerimiz bir gün okul müdürünün yanına geliyor ve kendisine teşekkür etmek istiyor. Bu kursun sonunda ben okuma yazma öğrendim, size çok teşekkür ederim demek istiyor. Ve geliyor, bakıyor ki okul müdürümüz böyle şık bir şekilde giyinmiş, takım elbise. Belli ki yeni almış takım elbisesini. Ve diyor ki, müdürüm hayırlı olsun ceketiniz, takım elbiseniz. Ya diyor, ben sana bir soru soracağım. Bu ceket kaliteli bir ceket. Bu ceketin markasını sen okuyabilir misin diyor. Okurum diyor, ben yeni okuma yazma öğrendim diyor bu okulda. Fevzi Şengül'de okuma yazma öğrendim, tabii ki söylerim. Tamam o zaman oku. Bu ceketin de şöyle düşünelim, bu ceketi de Tuşba Belediyesi yapmış diye düşünelim. Hani büyük markalardan örnek vermeyelim. Madem programımızı da Tuşba Belediyesi yapıyor sağ olsunlar. O zaman ceketimizi, yani takım elbisemizi de Tuşba Belediyesi ürettiğini düşünelim. Adam okumaya başlıyor. T, U, Ş, B, A. Güzel, buraya kadar güzel. O zaman müdür bey diyor ki hadi birleştir bakalım diyor. Adam ne demiş olabilir? Kim söyleyecek? Önce harf harf okuyor. Diyor ki T, U, Ş, B, A. Müdür bey diyor ki tamam güzel okudun ama birleştir bakalım diyor. Ne demiş olabilir? Parmak. Ne demiş olabilir?
Yani doğal olarak Tuşba demesi gerek.
Çok güzel, süper. Tebrik ederim. Evet, başka ne demiş olabilir?
Bence yine aynı şeyi söylemiştir. T, U, Ş, B, A.
Aynı şey demiştir. Başka fikri olan var mı? Evet.
Hocam şimdi bizim kaliteli olan şeyler vardır, Tuğba'dır falan filan. O şeyden alarak söylemiştir. Yani karıştırmıştır Tuşba.
Karıştırmış olabilir. Farklı bir şey demiştir. Evet.
Ben nereden bileyim demiştir.
Ama okuma yazma öğrendiğini ısrarla söylüyor. Kendine çok güveniyor. Evet.
Birleştirememiştir.
O anda okuma yazmayı unutmuştum.
Peki o zaman söylesen de büyük ihtimalle Tuşba. O zaman sizi fazla merakta bırakmayacağım. T, U, Ş, B, A diyor okul müdürü, birleştir diyor. Ceket. Evet. Dediği şey şu. T, U, Ş, B, A birleştir dediğinde söylediği yanıt ceket. Evet sevgili gençler. Buradaki mantık şu. Okuma yazma bildiğini sanıyor ama aslında okuma yazma bilmiyor. Şimdi aslında bizim anlatacağımız yasalara uymayla alakalı anlatacağımız konunun temelinde de bu fıkra olabilir. Bu fıkradan yakalayacağız bazı noktaları. Şimdi sevgili gençler, bu fıkra bize şunu öğretiyor. Biz kendi işimizi doğru yapmamız gerekiyor. Eğer biz bize verilen kurallar çerçevesinde çalışmalarımızı yürütürsek biz istediğimiz sonuca varırız her zaman. Bu sadece öğrencilerimiz için böyle değildir. Bu öğretmenlerimiz için de böyle, idareci arkadaşlarımız için de böyle, daha üst konumdaki uygulayıcılarımız için de böyle, belediyemiz için de böyle. Şöyle düşünün, belediyecilik faaliyetlerinin zamanında ve yerinde yapılmadığını düşünürsek, siz evinizde rahat bir yaşam sürdürebilir misiniz? Bizim yaşam tarzı olarak rahat bir yaşam sürdürebilmemiz için aslında temelinde ilk etapta belediyecilik hizmetlerinin tam olarak rayına oturması lazım. Yani kısacası sizden önce onların bu kuralları yerine getirmesi gerekiyor. Kendi işlerini icra etmeleri gerekiyor. Evet, bir örnek sadece bu. Bu bir örnek. Açık Öğretim Fakültesi sınavında telefon yasak.
Evet. Hayır. Hayır.
Soru sormuyorum bakın. Şu an soru sormuyorum. Yasak ya da yasak değil. Diyelim ki yasak. Neden yasak?
Çünkü
Çok güzel. Evet. Şu an başkaları konuşuyor. O arkadaşlarını dinlemiyor. Dolayısıyla şu an bir kuralı çiğnemiş oluyoruz. Değil mi? Evet, çiğnemeyelim.
Kendimize yazık.
Yutalım.
Kendimize yazık ediyoruz.
Kendimize eziyet ediyoruz. Peki şimdi gel sen şöyle. Bir de sen gel. Şöyle gelelim buraya.
Şöyle arkadaşlarımızı aldık buraya. Bu arkadaşımız her gün dersten çıkınca maçlara gidiyor, top oynuyor ya da eve gidip televizyon izliyor ve ders adına hiçbir şey yapmıyor. Ama çok da güzel bir telefonu var. iPhone 7. Bu kardeşimiz de dersten çıkıyor. Hakkı'cığım müdahale etme. Bir şey olmaz, sıkıntı yok. Bu kardeşimiz de dersten çıkıyor ve sürekli ders çalışıyor. Ama telefonu yok. Telefonu yok. Belki üzülüyor ama telefonu yok. İkisi birden aynı salonda sınava giriyor. TEOG sınavına. Ve bu kardeşimiz telefonunu da yanından hiç ayırmıyor. iPhone 7'yi koymuş cebine, gitmiş sınava. Masanın üstünde oturuyor. İnterneti de full. 10 GB. Peki bu kardeşimiz soruları harıl harıl çözerken de terlerken, terlerken de böyle titrerken, bu kardeşimiz de telefonu alıp önüne soruları da çatır çatır çözerken ne olur? Haksızlık olur mu? Haksızlık olur. En başta şu kardeşimize haksızlık yapmış olur. Dolayısıyla telefonun içeri girmemesi bir kural, bir kural olduğu için de insanlık menfaati doğrultusunda bu kardeşimize yardım etmiş oluyoruz. Kardeşimize yardım ediyoruz ama aslında doğrudan yardım değil, dolaylı yardım. Çalıştığı için yardım ediyoruz. Çalışmamış olsaydı o kardeşimiz de aynı akibete uğramış olacak. Teşekkür ederim. Peki sevgili gençler, şimdi okullarda uygulamamız gereken kurallara gelelim. Sabah evden çıkmadan önce kahvaltımızı yapıyoruz. Tabii ondan önce de bazı kurallarımız var, işte elini yıka, yüzünü yıka, dişlerini fırçala tarzında. Bunlara girmiyorum. Okula geliyoruz. Okulda tören yapılacaksa törenimizi yapıyoruz. Sınıfa giriyoruz.
Öğretmenimizi bekliyoruz.
Derse hazırlanıyoruz. Öğretmenimizi bekliyoruz. Öğretmenlerimiz derslerini anlattıktan sonra teneffüslerde özellikle arkadaşlarımızla, öğretmenlerimizle iletişim kurarken asla ve asla onlara saygısızlık yapmıyoruz. Onların işlerini kolaylaştırıyoruz. Aslında sevgili gençler, aslında biz kendi işimizi kolaylaştırıyoruz.
Size kızan, size bağıran, sizin kötülüğünüzü isteyen bir kardeşiniz olsa bile sizin ona karşı müsamahalı, hoşgörülü davranmanız gerekiyor. Bakın şöyle bir şey anlatayım size. Diyelim ki bir kardeşiniz geldi size bir anlatımda bulundu ve bu sizin hiç hoşunuza gitmedi. Siz ona karşı sessiz kaldığınız takdirde o kardeşiniz utanacaktır. İkinci bir sefer geldiğinde siz ona karşı yine sessiz kaldığınızda o kardeşiniz bir daha utanacaktır. Ama siz ona tepki verirseniz, siz ona cevap verirseniz nereye varır? Kavgaya varma imkanı üst düzeydedir. Değil mi sevgili gençler?
Evet.
Dolayısıyla biz sabırlı olacağız, müsamahalı olacağız, hoşgörülü olacağız, yardımsever olacağız, alçak gönüllü olacağız, diğergam olacağız, doğru olacağız, dürüst olacağız, seveceğiz, sayacağız. Sevgili gençler, bizim düsturumuz bu olacak. Çünkü bizi başarıya ulaştıracak şeyler bunlar. Biz bunlardan bir tanesini göz ardı ettiğimiz zaman bizim başarımız da aksayacaktır. Bizi doğru yola götürecek ilkelerimiz de aksayacaktır. Bizi birbirimize kırdıracak eylemlerimiz de artacaktır. Dolayısıyla biz bugünden itibaren Tuşba Belediyesi'nin organize ettiği bu güzel etkinlikten dolayı, onların bu çabalarından dolayı bizler de bir sorumluluk alacağız. Hem önce kendimizden başlamak üzere, daha sonra da arkadaşlarımıza, kardeşlerimize, ailedeki bireylere anlatmak üzere bu değerlerimizi anlatacağız, koruyacağız. Bu değerlerimizle yaşamayı öğreneceğiz sevgili gençler. Bakın, siz şimdiye kadar yanlış yapılan bir uygulamadan kazananı gördünüz mü? Gördünüz mü? Kazanan var mı? Mesela sizin kuyunuzu kazarak kendisinin başarıya ulaştığı kimseyi tanıyor musunuz?
Hayır.
Tanıyamazsınız. Dolayısıyla bizler sevgili gençler hep doğru olacağız. Hep bu değerlerimizle kendimizi geliştirmiş olacağız. Evet. Çok önemli bir noktaya geldik. Sevgili gençler, bu ülkede sizler de çok iyi biliyorsunuz ki bu ülkede kısa zaman önce bir darbe girişimi oldu.
Evet.
Komşu ülkelerimizden Suriye'yi bilen var mı?
Evet.
Suriye'yi bilen var mı? Suriye'de şu an yaşananları bilen var mı? Evet. Peki sevgili gençler. Bir Suriyeli bir Suriyeli'ye şunu diyor. Bu aslında ders alınacak bir konu. Diyor ki bizim ülkemize saldırdılar, biz ülkemizden kaçtık. Bizim geleceğimiz bir yer vardı. O da Türkiye. Peki Türkiye'de bir darbe olsa insanlar nereye kaçacak? Türkiye'deki insanlar nereye gidecek?
Kaçmayacak kendini.
Gidemeyeceksiniz. Nereye gidecek? Burada bir kardeşimiz çok güzel bir şey söyledi. Ne dedi? Ne dedin?
Ben dedim hocam.
Sen ne dedin?
Dedim kaçmayacak.
Çok güzel. Arkadaşımızı alkışlayalım. Evet. Sevgili gençler. Suriyeli, diğer Suriyeli ona demiş ki biz kaçtık, kaçacak yerimiz vardı ama bu ülkedeki insanlar kaçmayacak. Gerçekten de öyle olmadı mı 15 Temmuz? 15 Temmuz'da insanlar tankların üstüne çıktılar. Silahların karşısında durdular. Peki niye buraya geldim? Bu ülkedeki o hainler kurallara uymuş olsalardı bu gerçekleşir miydi?
Hayır.
O hainler kendi işlerini yapsalardı, askerler kendi işlerini, polisler kendi işlerini, savcı, hakim olması gerekeni, kuralları, anayasayı uygulamış olsalardı bu darbe gerçekleşir miydi?
Hayır.
İnsanlar, bu kadar insanımız şehit olur muydu?
Hayır.
Sizler sıkıntı yaşar mıydınız? Bakın o dönemde okul açık olmuş olsaydı okullarınız, hayır 15 Temmuz'da gerçekleşti olay. Okul açık olmuş olsaydı bir ay iki ay boyunca siz okula gidemeyecektiniz.
Evet.
Gidemeyecektiniz. Dolayısıyla sevgili gençler, bizler bütün fertlerle birlikte, ailemizle, annemizle, babamızla, bütün herkesle birlikte bu ülkede var olan kuralları uygulamak durumundayız. Kurallar bir insanların birbirine saygı göstermesi için vardır. Kurallar bizim birbirimize bağlılığımızı arttırmak için vardır. Kurallar bizim sağlıklı yaşamamız için vardır. Kurallar sizin birbirinizi değerli kılmanız için vardır. Kurallar okulda her şey takır takır işlesin diye vardır. Kurallar siz daha rahat ders çalışabilirsiniz diye vardır.
Dolayısıyla bizler az önce de anlattığım gibi kurallara uyacağız. Evet. Bu soruya kim cevap vermek istiyor?
Değil.
Evet.
Hocam bir kere Türkiye'nin sonu gelecekti.
Evet.
Erdoğan idam edilecekti.
Evet.
FETÖ gelip Türkiye'ye yerleşecekti.
Evet.
Her kapıyı çalıp insanları öldürecekti. Kendi devletini kuracaktı.
Evet.
Hocam.
Çok güzel. Evet. Lütfen dinleyelim arkadaşlarımızı.
Hocam
Hayır, farkımız olurdu bizim.
Çok güzel.
Hocam.
Evet. Suriyelilerden bir farkımız olmazdı dedi arkadaşımız. Bir kardeşimiz de diyor ki hayır olacaktı. Evet. Ne olacaktı?
Türkiye
Bizim sığınacak başka bir ülkemiz olmayacaktı. Evet.
Türkiye'nin azmiyle kazanacak. Türkiye'nin azim ve başarısı.
Evet. Darbe gerçekleşseydi ne olurdu? Efendim? Evet, çok güzel.
İrademiz yok. Hocam.
İrademiz yok sayılacaktı.
Hocam kısacası iç savaş.
Çok güzel. Kalkar mısın?
Bir alkış.
Evet.
Onu da ben dedim az önce işte.
Bir daha söyler misin?
Hocam kısacası iç savaş.
Evet, kısacası iç savaş gerçekleşecek. Peki bir soru daha. İç savaş ne demektir?
Hocam.
Ülke içinde çıkan bir savaş. Başka? İç savaş. Sen söyle.
Hocam aynı ülkede yaşayan kişilerin birbirine savaşması.
Çok güzel. Aynı ülkede yaşayan insanların birbirlerine karşı savaş açması.
Evet. Kardeş.
Bölünme. Kardeşimizi alkışlayalım. Evet sevgili gençler. İç savaş çıksaydı komşu komşuya cephe alacak. Mahalledeki insanlar birbirlerine karşı silah doğrultacaktı. Ülkedeki bir şehrin diğer bir şehre karşı mücadelesi başlayacaktı. Kin ve nefret artacaktı. Üretkenlik bitecekti. Eğitim öğretim hayatınız sona erecekti. Çünkü okullar talan edilecekti. Eğitim kurumlarımız talan edilecekti. Değil mi sevgili gençler? Bu programda bizleri yalnız bırakmayan ve aynı zamanda büyük emekleri olan Tuşba İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'nden Şube Müdürümüz Zakir Hocama, aynı zamanda projeden sorumlu Yıldıray Tunca Hocamıza çok çok teşekkür ediyorum. Ve diğer arkadaşlarımıza, ismini sayamadığımız diğer arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Sayın Hocam.